Yapsan ne yapacak ki? Depo alanını açmamışsın. Ama depo alanını açmamışsın. Öyle bir şey var yani.
Gamer stop.
Kanka öyle bir şey varsa bu arada bayılırım yani. Kasiyer dur lan şurada. Ben ödenmemiş faturalar var, onları halledeceğim. Oğlum şu an kasiyerin gelmesi müthiş bir şey oldu bu arada. Hani o şuraya atla buraya atla olaylarından şu anda feci bir şekilde kurtulmuş olduk. Çok iyi oldu. Sen ne yok diyorsun kardeş? Aa vallahi para geliyor. Para geldiği gibi sürekli bir şeyler alırsak 3300'e bunu alacağım. Özel siparişti bu. Aferin lan. Oğlum var ya çok iyi oldu şu an. Üf. Buna bir de fiyat biçersek. Oğlum hemen onu alıp götürüyor ya. Baksana şuna. Heh, şimdi al götür. Online siparişe bakayım ben de. Şu an online siparişte banker bloğu. Online siparişe de bakacağız. Güzel oldu. Şu an çok seriye bağladık.
ゲームショ ップがオープンしました。
Yani oha kasaya bak lan.
一列通りの小さくて温かいお店で、皆様のご来店をお待ちしております。
Oğlum elemanların hepsini atacaksak biz ne yapacağız? Etrafı dolaşacağız. Üf üf üf, kasaya bak, kasaya bak. <laughs> DS3 bitmiş. Çok seriye bağladık ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Kırarım ben böyle parayı ha. DS3. Fiyat belirleyelim. Güzel. DS4. Kapatayım şunu şuraya koyayım.
Biraz karışık olacak. Oha, DS4'ten bir tane daha mı sipariş etmişiz? DS4'ün yeri yok. 616 tamam.
ゲームストップゲ ームショップが オープンしました。
Biraz karışık olacak ama daha çok güzel oldu. DS6.
ゲームストップゲームショップがオープン。
Tamam. DS2.
ゲームストップゲームショップが。ゲームストップゲームショップが。
DS4 yine joystick. Bir saniye. DS3, DS3, DS2. Ha, DS4. Aha, DS4. Hepsini koyalım abi.
ゲームストップゲームショップ。
Bir tane daha kutu var. Onu da alayım. Para aynen öyle diyorum ya sana, DS3. Ve doldurduk yani. Tekrar dükkanı doldurdum yani. Abi yeni bir tane raf almam lazım şu an.
GameStop ゲームショップが
Üf, para nasıl geliyor oğlum? Para akıyor bu akşam. Bir tane
ゲームストップゲームショップ
daha raf alayım. Biraz dükkanı büyütelim. Şu DS4 4'ün yeri şurası. Onu da atalım.
ゲームストップゲームショップ
Çok hızlı büyüdü ya bir anda. Bu da DS4 abi. Şunu da şuraya koyalım.
ゲームストップゲームショップ
Ben hep diyorum ya sabahtan beri bana eleman lazım. Car for Sale oyunumuz bitti.
ゲームストップゲームショップ
Çok acayip bir şekilde şu an seri. Depocu lazım değil mi? Bir tane dur işçi alalım. Biz onu nereden? İşçi. Şimdi. Her gün çalışarak kasa ve depo işlerini yürütürler. Bu iyi şu an. Şu elemanı bir alalım. Oğlum paraya bak. Şaka gibi. Dur yeni işçi geldi. Onu hemen bir alayım.
ゲーム ス トップゲームショップがオープン。
Depo işlerini halledebiliyor mu?
ボス、早く仕事がもらえたら嬉しいです。こんなゲームショップで働けるなんて本当に嬉しいです。
Bunu bir yanındaki kasiyer de yapabiliriz.
さて、これから どう
Depo diyor ama ben sanmıyorum bu arada bunun depo. Yani bir şeyler sipariş edersek dizecek herhalde. Bir saniye. Bir saniye bir. Aynen.
私はビデオゲームが大好き。ビデオゲームのプレイしこんにちは。
Nasıl yapacak bakacağım bir. Diziyor mu gerçekten? Biraz bekleyin, para çoğalıyor zaten. Ama işçiyi nasıl çalıştırıyorum? Oğlum inşallah çalışıyordur bu bu arada. Depocu ne yapıyor şu an? Aferin lan. Oğlum diziyor bu arada.
ゲームショップがオープンしました。
<laughs>
足列通りの小さくて温かいお店で、皆様のご来店を。
Ey çok iyi ya. Oğlum raf nerede? Raf akıllı. Rafı getir önce. <laughs> Ay. Dizsin doldursun ya. Aa, bir tane kutu şurada bakta kaldı. Niye? Üçkağıtçı bir tane kutu bakta bırakmış.
ゲームストップゲームショップがオープンしました。足列。
Oğlum şaka gibi nasıl işlek oldu dükkan bir anda ya. Şuraya bak. Bir de her şeyden var. Gelen müşteri de gitmiyor abi. <laughs> Ay. Abi şu kasayı ne zaman dizecek acaba? Kaç tane paket var dışarıda ya? Dükkanı temizlesek mi? Doğru söylüyor. Oğlum dükkanı niye ben patronum lan ben. Bu dükkanı biz tırnaklarımızla büyüttük. Dükkanı ben niye temizliyorum aga? <laughs> Bak bak. Ben şu köşeye geçip oturacağım kendime ya. Ben şu kasayı da açtırabiliyoruz bu arada diğer işçiye. Ama biraz daha dükkanı büyütmemiz lazım. Şu an amacım dükkanı büyütmek ama. Çok iyi oldu şu an var ya, 100 dolara adamlar mis gibi. Yani bir oyun CD şeyi kutusu mesela, şu taşıdığı kutu günlük parası var ikisinin. Çok iyi oldu yani şu an. Düzenli bir şekilde yerleştiriyorsa var ya, tadından yenmez bunu.
Üçüncü işçi işte online siparişlere. Aha. Ya abi hırsıza yine ben bakacaksam ben ne anladım bu işten? Nereye kaçıyor lan bu yeri?
ビデオゲーム。
Nasıl vurdum ama oğlum paraya bak. Para nasıl yükseliyordu lan az önce? Neyse bu iş depo işlerini halletmedin ki daha kuzum. Kurban olayım. Ne yapıyor lan bu?
ボス、早く仕事がもらえたら嬉しいです。こんなゲームショップで。
Şunları alsana. Paşa. Ben mi alacağım bunları? Ama şunu var ya. Neyse. Büyütünce dükkanı oraya dizeriz. 99 iyi mi şu an? İyi. Ben koyduğu ürünleri bir fiyatlarına bakalım. Oğlum çekil lan. Güzel. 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 Parayı bulan patron gibi oldum ya. Güzel. Aferin aferin. Güzel. Çalışın çalışın. Çalışın. O paraya bak Menli. Paraya bak. Şaka gibi lan. <laughs> Oğlum bitmiyor ki. Paraya bak ya. Diz onları, diz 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 diz. Bugün hallet onları koçum benim ya. Seviyorum seni. Aferin. Buraları hep hemen halledin abi. Şu paraşı alayım da çok şımarmadan. Akşam olsun ya, bırak akşam olsun. Şu işlerini halletsinler. Kapatalım. Dostlar dükkanı. Şu depocumuz işini halletsin. İçeridekiler işi. Oğlum oha ya, paraya bak. Şu rafa ne konuluyor hala anlamış değilim bu arada. Retro dediğin. Abi bir eleman daha bulup online siparişlere mi baksa acaba ya?
Oha bu ne be? He beyler, bu her gün çalışıyor. Kasa ve depo işlerini yürütüyor. Bunlar ama bunlar da her gün çalışıyor. Ay niye mesela? Durum işe al var. Şu an 2 kişiye kadar çıkabiliyormuşuz en fazla ya.
新しいゲームのアニメを見ました。おい、俺はここにいる。こっちへ来い。ああ、すごく
Bu arada maliyeti 3'e çıkarıp daha çok çalıştıracağım. Şu an beceri puanının 2 olmasını bekliyorum. Aynen tabii dükkanı büyütünce daha fazla lazım olacak. Şimdi özelleştirmeye girip bir dükkanı bir geliştir diyelim.
ああ、すごくお腹すいた。
5000 6000.
ああ、すごく。
Şurayı bir açalım abi. Şu bölümü de bir açalım.
こんにちは。
Paramız bitti. Mağaza bayağı genişletildi. Mağaza genişletildi ne demek? Oha, depo kısmı var artık arkadaşlar. Şimdi şurayı bir...
ボス、早く仕事がもらえたら嬉しいです。
Ya sen burada bekle ya.
こん なゲームショップで働けるなんて本当に嬉しいです。さて。
Bir dakika ya. Ben şu anda bunu komple bunu alıp sürüklemek istiyorum. Niye? Abi yok ya, olmuyor ki bu, yok. Bu değil.
ボス、早く仕事 がも らえたら嬉しいです。
Ya boss bak seni döveceğim şimdi ya.
こんなゲーム。
Ya oğlum bunları niye bırak? Ha gel lan buraya. Yarın gelmiyorsun tamam mı?
ゲームストップゲー ムシ ョップ。
Yarın gelme.
ボス、早く仕事がもらえたら嬉しいです。
Ya
こんなゲームショップ。
tam o esnada geçiyor biliyor musun? Şaka gibi ya. DS6 nerede? Geç.
ゲームストップゲームショップがオー プンしました。
Üçkağıtçı ya. Tam geliyor oraya bir şeyini koyuyor. Şurada anlamaya çalışıyoruz. Heh. Tamam. Beyler bu şöyle dükkanın ortasında bir yerde dursa daha güzel olmaz mı? Deponun önüne değil de. Bir bunu bu arada bir ayar çekeceğiz şuna. Bu arkadaş böyle bir gelsin şu leğenin yanına. Tamam mı? 3 raf şöyle. Yani şu çok dandik oldu ortada da. Ama bu da 4 taraflı ya. Buna tam ortada olması lazım ya. Başka yolu yok.
Online siparişleri hangi lavuk bakıyor? Siz burada bekleyin, ben gidip yatıp geleceğim.
ヨダ。
Yarın sabah yapalım. Close dedik çünkü dükkana. Şu an dükkan işlemiyor. Oğlum bir günde ne kadar değiş şey oldu ya. Yine bir tane faturamız var. Oğlum dükkan bu arada patladı arkadaşlar. Dükkan iki tane işçi ve dükkanı genişletme operasyonunu ben daha da fazla sürdürteceğim bu arada.
行きます。
Hemen gelin abi. Hemen siparişleri alalım. Online siparişler için bir tane daha işçi söyleyeyim mi acaba ya? Depo işlerini hallettikten sonra mı söylesek? Neyse biraz şey olsun. Sen gel buraya.
ボス、早く仕事がもらえたら嬉しいです。こんなゲームショップで働けるなんて本 当に嬉しいです。
Ama mesela bu
さて、これからどうしたらいいでしょうか？
bekle diyelim ya. Ne diyelim adama?
ボス、早く仕事がもらえたら嬉しいです。こんなゲームショップで働けるなんて。ボス、早く仕事がもらえたら嬉しいです。
Bu kasiyer değil. Ben kasiyer. Tamam gir içeri. Şurayı aç. Kasayı. Gel. Gelsene. O kasayı açmamız lazım büyük ihtimalle. Dekorasyon dedin şura mı? Dur bir. Oraya bir güzel bir dekorasyon yapalım. Ya bir renk. Heh. Çok iyi oldu. Ama şunu bir çok ortada abi. Yani şurada yeri olsa daha güzel olur şimdilik. O depocu olarak kalsın, ben biraz daha sipariş vereyim. Bayağı dolduralım dükkanı. Her sipariş geldiğinde doldurayım. Çalışsın ya, ne işe yarıyor, boş ver. Konsollardan da dur bir o kasanın işlemini onaylasın. O niye buradan iki tane var? Tamam. Neredesin lan sen, gel buraya.
ボス、早く仕事がもらえたら嬉しいです。
Git o malzemeleri al gel. Oğlum bu nasıl bir bu arada? Konsol rafını yanındaki boş rafa koyma. Bu arada ne bu? Mesela ne? İkinci el raf ama ne bu abi?
İç mekanlarda kullanmak içindir. Tamam. Ne dekorasyonu kanka? Ne yapılabilir mesela bundan?
俺はここにいる。こっちへ。
Ha, şunlardan. Yani bunlar satılmıyor mu? Bunları sadece biz şey mi yapacağız? Dekorasyon için mi koyacağız? Yani bunlar adamlar <clears throat> almıyorlar mı bunları? Ne aldım hepsini alsın. Ne yapıyorsa yapsın onlar. Oyun eksik oyun. Online siparişlere bakan biri olsaydı çok iyi olacak da online siparişlere ben mi bakayım? <laughs> Dışarıya. Şimdi bu şeydi lan. Bu bana yapılır mı lan? <laughs> Üçüncü açılmış mı?
ボス、早く仕事がもらえたら嬉しいです。
ゲームストップゲームショッ プがオープンしました。
Bu arada online siparişlere bakan eleman, neyse o depocu doldursun abi her yere her şeyi. Olmayan bir şeyimiz kalmasın abi. Oyunun sonuna yavaş yavaş gelecek miyiz ona bakacağım şimdi. Bu arada bir saniye. Şurası 6000, 7500, 10.000 artık depolama alanıyla çıkıyor. Her şeyi yerleştirsinler. Her yere açacağım bugün. Her yere açmaya çalışacağım bu arada. Dur online siparişleri de ben bir arada bir götüreyim. DS3 Car Service Simulator. Kabul et abi. Hemen dolduralım. DS3'ten 2 tane. Car Service Simulator. Oğlum yok mu oyunda? Oğlum o kadar sipariş ettik lan. Tamam. Bir tane de bundan.
ゲームスト ップゲームショッ プがオープンしました。
Ben şöyle götüreyim ki o arada online siparişlerin parası da çıksın.
走りそうです。温かいお店で、皆様の
Hemen şu mağazaya büyüt kısmına basacağım. Bu arada customize özelleştir abi. Şurayı da alalım. Burası bayağı bomboş kalacak çünkü. Şuraya gel. Bayağı bir mağazayı büyüttük. Bu arada o şey olan kutuyu göstereceğim size ne işe yaradığını. Arkadaş bak. Oğlum nasıl alam? Bazen işte böyle oyunda hata veriyor. Çok değişik bir şekilde. Ne alaka abi ya. Tamam. Basılı tut diyor. Bu arada basılı tutuyorum ama Jumper Jump Kit yok mu? Oğlum depoyu ne yaptınız? Reis sen ne yapıyorsun burada?
ボス、早く仕事がもらえたら嬉しいです。
Lan dizsene malzemeleri. Abi işte şu mesela şu kısım çok kötü. Şu an abi alamıyorum bunu buradan. Niye? Ne alaka ya? Bunu aldık. Saçma.
Bunu alamıyorum ya. Acayip bir şey. Şu ortada kaldı be. Abi özelleştirme. Tamam renk bu olsun. Tamam geri. Basılı tut diyorum ya aga. Kurban oldum. Ay tüküreyim bir ürününüz. Bak. Geliyorum geliyorum kaçmasa. Gel gel ne çaldığına bakacağım şimdi. Gel buraya. Hadi Kofitenulu. Bak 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 DS6 çalıyor.
いる。
Bak o çocuk o öyle orada duruyor ya. O gıcığıma gitmeye başladı ya. Günün mü bitti, ne oldu aga? Bu arada yerleştiremiyorum bile, biliyor musun? Ana. Baga mı girdi? Ne oldu? Kalsın. Tamam da. Az önce diğerini alabildim. Bak gördün mü? Basılı tut diyor. Basılı tut diyemiyorum ben şu an buna. Baga girdi bu, baga girdi. Çok kötü ya. Niye öyle oldu? Nerede depocu? Oğlum depocusun sen ya.
ボス、早く仕事がもらえたら嬉しいです。こんなゲーム。
Tam depo görevlisisin işte. Ne yaptın sen buna oğlum? Bu da baga girdi.
ボス、早く仕事がもらえたら嬉しいです。こんなゲームショップで働け。
Saçma bir şekilde. Şu an her şey baga girdi. Üstüne gittik ya.
İkinci kasa mı? Ya sen git
ボス、早く仕事がもらえた ら嬉しいです。
kasiyer ol arkadaşım hadi. Ya bu kutu ne hala?
ボス、早く仕事がもらえたら嬉しいです。私はビデオゲームが大好きなので、ビデオゲームをプレイしましょう。新しいトリックのアニメを見ました。ああ、少しお腹すいた。一度イスタンブール。私はイスタンブールに来て。新しいトルコのアニメを見ました。ああ、少しお腹すいた。
10.000 olsun, şu depolama kısmını da açalım. Bir kurtulayım. Dükkan rafları böyle olacak mecburen. Bunlar böyle dursun. Bu